Neyse ay. Şey açılmış buraya da, kafe açılmış. Böyle giymişim. Giyeyim şuraya. Otur ayak. Pardon. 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 Ya gelmiyorlar ya. Ben buraya 0 vereceğim. Ben bir tane kahve ve pasta istiyorum. Çilekli olsun ve he kahve güzel olsun. Hadi la, hadi git git. <laughs> Tamam, geliyor. Neyse. Üf, bekle bekle, gelmiyor ya. Yarım saattir buradayım. Çok saldım resmen. Acaba elma mı yapsam yoksa armut ağacı mı olsam? Hele şükür. Hele şükür. Hı, bakayım tadına. Oo! Kahvem gelsin. Hı, bakayım. Tadı çok güzelmiş. Tadı mükemmel. Kaç TL tuttu? Tuttu, tuttu. İsterim. İçi 10, yemekler 10. Aa, çalışan mı arıyorsunuz? Oh my god. Ben çalışan olayım mı? Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi hadi. Yahoo! Mutluyum. Ay. Na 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 na. Ay, buraları temizleyelim sonunda. Ne kadar zormuş. Ben buradan çıkacağım. Pardon. Pardon. Tamam, hemen geliyor efendim. Tamam, hemen geliyor. Geldi. Buyurun kek. Aha kek. Aha. Oha. Para verin efendim. Para ver. 1000 TL. 1000 TL ver. Ver 1000 TL'mizi. Ver 1000 TL'mi. Ver. Şunu verin. He, he, ver. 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 Heh. Tamam, bye bye. Size de. Tamam, hemen geliyor. Buyurun. Buyurun İzmir bombanız. Buyurun. Buyurun. 10 TL efendim. Ver ver ver. Bye bye. Bye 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 bye. Bye bye. Bye bye. Öğrenci mi? Ne yapalım? 12 TL sandviçimiz. Tamam, ver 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 ver. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı isterseniz yapabilirsiniz. İsterseniz yapmazsanız bu size bağlı. Görüşürüz arkadaşlar.